Bitmedi değil mi? Benim derdiniz bitmedi, bitemedi ya.
Yuh. İnsan bir kim o der ya. Hırlısı var, hırsızı var. Burası İstanbul kızım. Dur. Ayağımı var ya parça pinçik gittin ha. Bak. Manavdaydım, telefonuna cevap veremedim. Kusura bakma. Acayip portakallar aldım. Şunlara bakar mısın? Bu ne ya?
Annenin hediyesi.
Annem buraya mı geldi?
Yok, yollattı. Sonra bir de telefon etti. Mükemmel bir zamanlamayla.
Telefon etti.
Hmm.
Bir telefon.
Ne oldu, hoşuna mı gitti?
Yok. Çok ince davranmış diyelim anneme.
İnce. Çok ince ya. İncecik ya. Gerçekten hiç bu kadar incesini görmemiştim. Bu incecik hediyesiyle senin de soyadının da hiç büyük mü yok diyor. Ne ince değil mi?
Ya tabii şimdi bu çok yoruma açık bir konu. Tabii bence. Sen tabii yani bunu kendi içinde bir tekrar düşünürsün, tahlil edersin falan ama...
Sen peki? Hı? Sana ne benim aile meselemden? Ben senden yardım istedim mi?
Anlamadım, ne yardım, ne diyor, neye karışmışım ben yine ya?
Ay Aslan yapma Allah aşkına, bırak ya. Sana mı kaldı benim annemin derdini çözmek?
Neye annene, ne oldu senin annene? Ben anlamadım, bir şey mi oldu senin annene? Olduysa bana neden haber vermiyorsun?
Nasıl ya? Sen bilmiyor musun?
Neyi bilmiyor muyum Devin? Neyi? Ne oldu?
Babam annemin evini satılığa çıkartmıştı da ben de Yağmur sana söyledi falan zannettim.
Ne? Neyse çözüldü mü peki durum?
Çözüldü, çözüldü.
E, peki benle, beni neden düşündün? Benle ne alakası varmış?
Ne bileyim işte bir müstakbel ev sahiplerini aradın, konuştun, korkuttun zannettim. Ama yapmamışsın. Demek ki benim Soykanların gelini olduğumu öğrendiler haberlerden. Ve çok korkup ev almaktan vazgeçtiler. Oldu mu? İyi mi?
İyi.
İyi.
Ne yaptın muhabere?
Ne yapacaksın? Bulup dövecek misin adamı?
Haşat etmişsin zaten kızım adamı. Bana bırakmamışsın ki, hırpalamışsın herifi sen. Hırpalamadın mı? Ha? Hırpalamadın mı?
Aslan.
Hırpalamadın mı?
Aslan. Hırpalamadım o kadar. Ne istiyorsun benden?
Senin. Gel eve gidelim. Gel buraya bak. Sen benden bir söz istemiştin ve ben sana bu sözü verememiştim. Şimdi o sözü vermeye geldim sana. Ne dedim? Eko'yu vuranı bulduğun zaman bile kan davası gütme. Onu bulsam bile asla bir şey yapmayacaksın dedin değil mi? Hı? Yapanı da buldum. Yaptıranı da buldum. Ama bir şey yapmadım. Fırsatım vardı ama hiçbir şey yapmadım. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şeyi karşılıksız bıraktım. Senin için. Senin için. Şimdi ben sözümü tuttum. Eve gel benimle. Eve gel. Hadi. Geçici süre kalacağız. Ondan sonra kendi evimize geçeceğiz. Bak, bana bak. Ailemin bana ihtiyacı var. Benim de sana ihtiyacım var kızım.